Memur ve emekli maaşlarına zam geliyor. Kritik tarih belli oldu. Memur ve emekli milyonlarca kişiyi kapsıyor. Memurların maaşlarında artış olacak. Emekli olanların da emekli maaşları artacak. Emekli maaşında 1000 TL civarında fark olacak. 3600 ek gösterge ile ilgili Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın'dan son dakika açıklaması geldi. Yalçın, 3. toplantının tarihini açıkladı ve emekli ikramiyelerinde 30.000 TL artış olacağını söyledi. Yalçın, ek göstergelerin hayata geçmesi durumunda memurların maaşları artacak, emekli olanların da emekli maaşları artacak. Emekli ikramiyelerinde 30.000 lira bir fark olacak. Emekli maaşında da 1000 liraya varan farklar meydana gelecek. Bu da bir emekli zammı anlamına geliyor. Ek gösterge ile ilgili samimiyetle ter akıtmaya, konuya ilişkin katkı sunmaya devam edeceğiz İfadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.